Bu videoda üç arkadaşım beni oyunu bitirmeden öldürmeye çalışıyorlar. Bunu daha önce yapmıştık. O yüzden bu video bir rövanş videosu. Sonuna kadar izleyip kimin kazandığını görmenizi tavsiye ederim. Çok heyecanlı ve çok güzel bir videoydu. Ayrıca videoyu izledikten sonra videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. iki bin aboneye çok yakınız. Gerçekten çok mutluluk verici. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi arkanıza yaslanın, rahatlayın ve videonun tadını çıkarın arkadaşlar. İyi seyirler. Ulan yeter artık arkadaşlar.
Artık on dakikadır şey yapıyoruz.
Gerçekten.
Swoshi eliyle kritik atıyor. Hile.
<laughs>
Başladı mı? Başladı sanırım.
Oh my god.
Hayır.
Hayır.
Aha! Swoosh yanıyor.
Oha.
Geliyorum, geliyorum. Ben de yaşıyorum. Bak girdi. Hayır, hayır, hayır. Allah'ım sana geliyorum. Yardım edin. Durun. Acık şey varsa alın bana. Hiçbir şey bırakmam. Aç.
Aç gözlü. Swoshi bu arada senin... E... Hayır, hayır, hayır.
Creeper abim, Creeper abim. Patlat abim, Creeper abim be. Busladım seni Creeper abim.
Hayır gelme.
Busluyorum seni.
Git gelme.
Creeper abim busluyorum. Ben eşya yapıyorum.
Neredesiniz?
Hayır ben yokum burada.
Hayır.
Ben yokum. Bu, bu sadece normal bir alçalokum. Ben değilim. Hayır Creeper abi git.
Kötü olmaz.
Ya çok lag spike giriyor.
Bana vurup.
Oyunuma çok lag spike giriyor. Çok kötü bir şey.
Abi adam bizden önce loot yapmış ya.
Atarlar.
Bu ne? Biz alamayız bunu.
Alırız alırız.
Vurun abi. Aynı anda vurun. Aynı anda vurun.
Allah'ım deli
Aynen.
Ben yokum burada. Ben ya, ben direkt acıkmışım ama ya.
olacağım ya. Kuş muymuş bu?
Of.
Apışmış. Küçük apış. Yokum ben de bir... Ben de küçük bir...
Pardon.
Bana niye vuruyor?
Burada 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 burada. Geri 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 yukarı çıkıyor yukarı çıkıyor çabuk gelin.
Allah'ım sana geliyorum. Yukarı yukarı. Ay bana ne çıkarsa çıksın. Çok da umurumda.
Of.
Nerede o şey?
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Aa.
Yiğit.
Ya
Aa, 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 eşyaları çaldım. Eşyaları çaldım.
hadi beyler başlayalım artık ya.
Ah fuck, benim arka
Elmas set oldu, biz daha blok kıramadık.
Ne elması lan? Yiğit bu arada teşekkür ederim.
Adam
Ben açlığımı getirdin. Götürdün. Neyse.
Bir daha öldüreceğim seni.
nerede? Swoshi nerede bakayım?
Aa su. Ben hiç pusulaya bakmıyorum. Swoshi.
Ya oha doksan
Swoshi bir şey diyeceğim.
Ben Zvoshi'nin yanına gideceğim.
aşağıda Swoshi.
Swoshi Paint'teki domuzu buldum.
Paint'teki domuz mu?
Zvoshi'nin.
Evet.
No.
Aa direkt bir şey diyeceğim. Buzlu bir kale gibi bir şey var. O ne ya?
Oha, o nadir bir biyom sanırım. Buzdan kale gibi bir şey varsa. Ice Spikes falan olması lazım.
Evet, Ice Spikes.
Hayır hayır böyle şey var işte. Böyle buzdan bir şey var, üstünde karlar var. O ne? Dağ, normal dağ mı?
Bu arada ben Swoshi buldum, swoshi buldum, swoshi buldum.
Benim
Abi
Nerede?
yok, bu değil, bu normal değil.
Swoshi, abi Swoshi'de Swoshi'de bir sürü şey var abi.
Yes.
Öldüre öldüre ölmüyor. Bize hiçbir şey bize hiçbir şey
Bir dakika bu arada Swoshi benim ne yaptığımı sorgulama lütfen, tamam mı?
<laughs> Çok
bizim hiçbir
Nerede ki?
merak ediyorum ne yaptığını.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Swoshi abi Swoshi'de her şey var vallahi ya.
Ha, deniz.
Bize hiçbir şey vermedi vallahi, ayıp etti Swoshi.
Bu arada
Ya vermesi mi gerekiyor zaten?
<laughs>
Neredesiniz? Geliyoruz.
Pardon. Demirci var galiba.
Oha.
Demirci var.
yarım kalbim var.
Oh. What the f- What?
Evet. Evet.
Adam crack bu arada.
Ne diyorsun?
Oha. Şaka yapıyorsun ya.
Evet. Swoshi yüz altı, yüz altmış altı metre uzakta bizden.
Swoshi buldum, swoshi buldum, swoshi buldum, swoshi buldum. Ama beni öldürüyor. Benim canım ya abi.
Ya.
Swoshi bir tane maden.
Kanka bir-
Bakın info veriyorum.
<laughs> Hayır verme.
Ver.
Saçma.
Vay canına.
Abi
Başarımını aldım.
Ben bayağı bir teknik yapacağım. Swoshi keşke köyde olsaydım be.
Yemek, yemek gördüm ama.
Mama.
Hem de at.
Oğlum kırılmıyor lan bloklar.
Olabilir.
Allah'ım, hem senin nerede olduğunu bilemiyoruz ki madende olduğun için. Peki denizde misin?
Sadece kaskım var.
Hayır.
Sadece kaskım yok.
Ne?
Full, şu an full demir setim.
Seni öldüreceğim. Yeni speedrunner yüklendi. Aa, River buldum işte bu.
Ya bu arada birbirimizi öldürürsek yemin ederim.
İşte ben öldürebilirim.
Hayır, sana da yasak.
<laughs>
Neden bana yasak?
Çünkü sen hunter'sın.
Swoshi çalış.
Niye karınca
Ne bulduğumu şimdi anladım. Ne bulduğumu şimdi anladım. İyi bir şey mi buldum, kötü mü bilmiyorum. Swoshi bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
Denizin içinde ametistler oluyor ya.
Ne ne?
Ha, ametist o zaman.
Aa, o iyi bir şey değil. Çok iyi bir şey değil. Yani iyi de gereksiz.
İyi bir şey değil. Nadir o. Gereksiz zaten. Her yerde ametist çıkıyor artık madenlerde de.
Tifay maden değil. Denizde çok çıkıyor.
Swoshi niye clear clear luck
Madende de.
Ben de
şeyini almadın?
Bir tane daha mı köy?
Kanka
ben bir tane daha ay ben e, demir set oldum bu arada.
İki tane köy yan yana galiba.
oha.
Ben demir set oldum.
Eğer bende set falan yok. Bende set falan yok.
Silecek şey yapsınlar. Swoshi yapsın.
Kanka tekstür pack kullanıp direkt kaldırabilirsin onu.
Ha, resource pack yapabiliriz. Texture pack aynen.
Ama bende tekstür pack yok.
Öyle bir şey yapsınlar. Hayır işte yapsınlar.
Lan botun altında kaldım.
Swoshi yap. Mesela benim yanımda şu anda yirmi milyar tane creeper ve mi- yirmi milyar tane iskelet ve yirmi milyar tane kolsuz iskelet var.
Swoshi daha derine inmemiz gerek. Bir dakika sonra öyle bir başarım kazanılacak.
Aynen, aynen.
Nether'a gidince pusula bozuluyor. Nether'a gidince pusula bozuluyor.
Hayır hayır. Hayır, manyetik pusula oluyor Nether'a gidince.
Ha tamam.
Nether'a, Nether'a ama biz dünyadaysak da Swoshi Portal diye bir yer gözüküyor.
Ödüm koptu.
Saniyede üç bin yirmi altı kez yer değiştirmeyi bırakır mısın?
Hiç yer değiştirmedim şu an.
Aynen.
Sabahtan beri bir şey yok.
Aa, şu an değiştirmiyorsun da.
Swoshi çok yakınında.
Az önce çok bak dans ediyor, pusula dans ediyor.
Aynen. Aha buldum öldüğüm yeri oley. Buldum.
So, ben Swoshi'den uzaklaşıyorum tam tersine.
Ben uzaklaşıyorum.
Kırmızı tarafı takip et. Kırmızı tarafı takip et.
Daha derine inmememiz gerek. Ya binmiyor, bota binmiyor. Ama üç yüz blok ötede o Nether portalı.
Evet öyle gösteriyor.
Aynen.
Heh, heh, tamam.
Allah'ım zombi lava itti beni ya.
Swoshi, sakın, Swoshi sakın başarımlara bakayım deme.
Ya.
Elmas değilmiş. Şişlersin.
Bu arada bence Nether'daki en iyi
Şişlersin.
Abi öldüm ya.
Clash
Abi mısrak gitti tamam ama yeri biliyorum.
Nether'daki bence bence Nether'daki en iyi e, Clash artık bir on yedi ile birlikte şey e, adını unuttum. Kar.
Geleceğim ne almasam olmuyor.
Çünkü kar erimiyor diye biliyorum Nether'da. Lan bırak artık peşim. Ay, Swoshi'ymiş.
Ya. Yes!
Ya, ya hayır ya.
Artık swoshi düşsün. Abi
Bir, bir insanda bir insandan neydi?
Swoshi
diyeceğim ben yeri buldum.
bırak zombi zombi bırak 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 canım az. Tüm yemeklerim Swoshi'ye gitti ya.
Zombi mi o?
Ya altmış dört ekmek. Aa! altmış dört artı kırk mı?
Elmas buldum.
Git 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 git.
Aa merhaba merhaba merhaba, koş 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 koş.
Benim. Abi zombi geldi.
Aa ben portala gidiyorum ama hiç eşyam yok. O zaman neden gidiyorum?
Benim de yok.
Portal zaten madende olduğuna göre aslında evet.
Madende değil ki oğlum portal.
Nasıl?
Vallahi portal madende değil.
Tamam. Ben gidiyorum.
Lav göründü oğlum.
üç yüz üç yüz bloğum kaldı.
Yiğit, hayır ben odun çalmadım ki. Ben burada yokum. Al şunu.
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Al şunu altı tane.
Al şunu. Şunları al.
Teşekkürler.
Tamam.
Al şunu da.
Ben ben gidiyorum bu arada. Kimse bana karışamaz. Aa, yemeğim yok. Karışırlar.
Ee, <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim biz buradayız da.
Ben de
Gelin birlikte gidelim gelin. Gelin.
ben kılıç yaptım kendime.
ben gidiyorum direkten.
Başka bir şey yapmama gerek
Bu arada ee, benim ben Swoshi
yok. Tamam, hemen yapıyorum.
Fazla kırıldı.
kazma mı kırıldı? Gel yap hemen yeni. Çok korkunç.
Clutch yaparım, alayım. Dur clutch yaparım. Ben alayım şunu.
Aa aynen ben de bunları alayım.
Alamıyorum.
Flash aldım ben aldım. Bayağı aldım.
Olmuyor. Elime gel. Ha, aldım sonunda. Ben de aldım.
Hem bu tırmanmak için de güzel bir araç.
Evet.
Aa, Swoshi'yi gördüm. Geliyor.
Ne?
Koşarak geliyor.
Ne?
Nerede?
Senin arkanda.
Swoshi. Swoshi chat'e baksana bir.
Ve o elimi, ay, baş parmağımın diğer e, parçası şey duruyor.
Ben yıllardır bir şekilde oynuyorum. Klo daha yeni oyna, o, oynamaya başlamış. Hatırlıyor musun Swoshi?
Evet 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 evet.
Altın parçacıklarım gitti. Ya altın parçacıklarım bozuluyor.
Abi magma küpü burada. Haberiniz olsun, magma küpleri burada.
Ben birazcık altın kazacağım. Çünkü bot yapmam lazım.
Apoş.
Kaç abi kaç.
Oo.
Kanka Apoş. Apoş.
Matematik
Neredesiniz?
Benim matematik öğretmenim de hep böyle siyah giyinirdim.
öğretmeni gelsin matematik.
Apoş matematik öğretmeni Swoshi hayranı ve bu videoyu izliyor, ne yaparsın?
Ne?
Evet, Swoshi hayranı.
Enderman kesiyorum. Gel matematik öğretmeni tahtayız.
Evet, evet, evet. Swoshi fan.
Swoshi Elon Musk şeyinde. Ben yemek kasayım mı?
Swoshi Elon Musk kadar yukarıda şu anda bu arada.
Aynen.
Swoshi'den korkulur.
Elon Musk kadar yukarıda değilim ama Elon Musk kadar Bastion'dayım arkadaşlar.
Ne? Swoshi
Ne?
Bu adama vuruyorum.
gel gel seni.
Milyon tane brut var burada.
Siz, siz bir dakika.
Bu kaçmamız lazım. Neyse öldürüyoruz bir şekilde. Öldüremeyiz. Öldürdüm bir tane. Bir tane yarım kalbim var.
Lan lan. Lan lava bastım.
Yarım kalbim var.
Lava bastım. Öleceğim. Öleceğim. Ölme. Ya ne vuruyor?
Pardon. Pardon.
Beni de alsınız yanınıza. Beni de alın lütfen.
Aldım.
Teşekkürler. Ben zaten orada blok kazıyordum. Bir şey yapmıyordum.
Olsun.
Hadi gelin. Hepimize şimdi yapalım.
Ben acıktım ya. Acıktım ya. Netherite set oldu. Birazdan kalıntılarla servenin başarımı gelecek.
Evet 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 evet. Oo, geliştirme.
Al al.
Aman Allah'ım.
Çok O P, ne yapacağım?
Daha yeni geliştirme değil mi?
Çok O P, ne yapacağım? Oha Hypros, ne yapıyorsun? Sakin ol.
<laughs> Ya. Dalga geçme Swoshi bak üzülüyorum.
Aa, full netherite set oldum. Gel bakalım Swoshi. Gel de seni öldüreyim. Bak Apoş bile öldü.
Ay. Ya ne vuruyorsun yeter. Al şunu. Al sen de şunu.
Oh my Allah'ım. Bedava eşya.
Attım gidiyordum aşağıya.
Bridge yapmaya çalışıyorsun sandım ben de.
Yapmaya çalışıyorum zaten.
Ay, yapıyorsun hatta şu anda. bir on altıda çapraz God Bridge, ay, Speed Bridge yapıyor.
Lan lan lan. Oh, yarım kalp.
Çapraz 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 speed bridge yaptı. Bir de bir on yedide. Nasıl olabiliyor?
Yapılır ki.
Hile. Hack.
<laughs> Ya yapılıyor bu arada, ben de yaptım.
Hack.
Daha demin.
Hile.
Nerede lan E- Ender öğretmenim?
İksir yaptı <laughs> Ender öğretmenim.
İksir yapmak. Bu arada hayatımda hiç iksir yapmadım. Minecraft kazmam yok.
Oo! Loot Bastion.
Al şunu al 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 al. Arkana attım. Al şunu al.
Nerede? Orada. Aldım. Gidin.
Paltoz yapamadım. Onunla idare et. Şu yaldızlı kara taşlar ne işe yarıyor lan?
Aa, dur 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 dur. Taş neydi? Onunla taş eşya yapabiliyoruz. Bu arada altınların tamam altınların olduğu yeri görüyorum yukarıda.
Hayır yaldızlı ama bak.
Oraya gitsek. Bak şurada.
Aa burada şey altın kazma yapmamız lazım şu parçacıklardan.
Niye?
Altın kazmayla altın bloğu alamıyorsun.
Çünkü yemin et lan.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Altın çok çöp.
Ben bilim
<gasps> Swoshi gel de bizim için al. Kalbim kaldı.
parkur. Bak.
Bak hey gidi günler.
Ama benim best benim bastion'ımdır diye korkuyorum şu an.
Anam düştüm.
Benim beşindeyim.
Yok yok yok. Farklı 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 besin bu.
Aynen. Neden korkuyorsun ki? Orada mısın? Aa, Swoshi diye birisinin ismi yazıyor.
Hı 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 hı.
Yazmıyor.
Allah Allah.
Buraya girdik.
Beşinden.
Bir blok kır. Bak. Hypros lütfen sen burada bekler misin?
Geçmiş olsun.
Tamam. Aa!
Ne? Oo! Lava düşüyordum. Ne yaptın? Netherite set olduğunu söylemiştim.
What?
Netherite set olduğunu <laughs> söylemiştim.
Ama ama dört tane lazım.
Netherite set olduğunu.
Dört tane bir de üç tane altın lazım. İnşallah yok.
Dört tane.
Var oğlum, üç üç tane altın tabii ki de var. Bastion'dayım ve dört tane de var.
Dört tane altın gerekiyor.
Netherite
Yemin et.
Dört tane.
göğüslük. Ama elmasım yok.
Yan tarafta giriş. Allah'ım giriş yan tarafta.
Işıl ışıl her yer niye göndermesi?
Şarkı göndermesi.
Aynen. Ezel.
Işıl ışıl her yer. Ok.
Işıl ışıl her yer.
Şey.
Her yer sanki pavyon.
Allah'ım. Adam lava düştü. Buradan gel. Allah'ım ölüyordum.
Oh.
Ay sen de ölüyordun.
Öl.
Allah'ım. Bak bir vurarım sana.
Tamam.
Vurayım ha.
Vurarım. Vurarım. Vurarım.
Kim?
Neredesiniz? T P'liyim lan. Oha bir dakika bana da ben de alayım lan. Bende hiçbir şey yok.
O çıktı.
Oh my gosh.
Sandıktan çıktı lan.
Beni de alın beni de. Apoş beni de.
Tamam bir dakika bir dakika.
Gelir misin? Lütfen.
Hep Hypnos sen artık ölmeyeceksin.
<laughs>
Hypnos artık ölmeyeceksin.
Tamam. Beyler verin verin.
Al. Al, al şu altın kaskı.
Alamadım be. Tüh. Allah'ım Creeper var.
Lan!
Aha matematik öğretmenini öldürdüm. Tamam öldürdüm.
Ya çıkmadı be.
Çık.
otuz blok gel buraya.
Swoshi seni öldüreceğim.
Diğerleri nerede?
Swoshi. Diğerleri yok. Diğerlerini öldürdüm.
Geliyorum.
Hunter Hunter.
Geliyoruz.
Çünkü ben Hunter Hunter'ım.
Evet çünkü o hain.
Bir U S A yazacağız, sonra Amerika bayrağı çıkacak orada.
Bence neydi? <laughs> Ee, ama, e, neydi? Şey yap. Komik olan kısımları video arkası diye şey yap.
Swoshi yeter artık, gitme. Çok uzaklaşıyorsun ya. Benim...
Komik olan kısımları video arkası diye şey yap. Nasıl fikir? Komik olan kısımları.
<laughs>
Niye öldürdün? Hain.
Buldum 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 buldum.
Aa
Nerede nerede?
Buldum buldum.
buradalar. Buradalar, buradalar, buradalar. A Apoş'un eşyalarını
Allah'ım, demir setsin bizden kaçıyorsun. Demir setsin. Oo, aldım aldım. Aldım Apo. Oo, derinlerde saklı bir tane netherite.
Apo
Sen orada yer, oraya yerleş. Nerede berleş, oraya yerleş. Savaşın önüne çık. Ya demir setsin ve bizden kaçıyorsun. Çok korkaksın gerçekten. Bir de kalkanın var.
Demir kazması, demir baltası çok vuruyor bu arada.
Allah'ım.
Oo!
Abi düştüm abi.
Yes! Yes!
Sushi'yi kaçırdım sizin yüzünüzden. Tamam, tekrardan yakalıyorum Sushi'yi.
Koordinat verin.
Bir dakika.
Hyprox versin kanka, ben veremem.
Kazman bende yok.
Elmas kazmam zaten.
Aa! Doğru.
Ha.
Siliniyordu. Elmas kazma gitti. Ee, ama baltayı almadım.
Aa evet, kaybolma laneti vardı kanka. Onda.
Balta nerede bilmiyorum. Baltayı almadım. Ya kort, kort
Kapının arkası Pusuladan ben pusulaya baka baka geldim Swoshi.
hangi taraf? Hangi taraf? Mavi mi kırmızı mı?
Mavi mavi maviye bakacaksın.
Aa, maviye gidiyorum.
Swoshi şu anda aşağıda beyler. Swoshi şu anda tam aşağımda.
Madende mi?
Evet. Swoshi.
Çölde misiniz? Çölde misiniz?
Abi Swoshi çok vuruyor bana. <laughs> Ha, kal orada.
Çölde misiniz? Çölden geçtiniz mi?
Çöldeyiz çöldeyiz. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam, geliyorum, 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 geliyorum. Ben de çölde. Aa, piramit buldum.
Hayır.
Cici. Swoshi büyülü altın elma çıkarsa G G'sin bu arada her türlü. Bir de onun yanında lava.
Abi öldüm.
Bir de köy var, bir de köy var.
Abi öldüm.
Swoshi bir şey soracağım. Ee, bir dakika.
Abi lazım. Gördüm Swoshi'yi. Gördüm.
Swoshi video at.
Neredesiniz oğlum? Oo.
Acaba piramidin, piramidin içinde ne vardı bu arada? Çok merak ediyorum.
Enderman var burada. Abi abi özür dilerim.
Ee, matematik öğretmeni. Apoş'un matematik öğretmeni. Allah'ım ölüyordum.
Evet, ha, mikrofonum açıkmış ha.
Mavi tarafa git, gittim.
Piramit mi buldum?
Swoshi ters tarafa kaçıyor. Nerede Swoshi? Senin orada mı? Aa, oradaymış. Pusula yine yanlış gösteriyor.
Ya bak. Ters tarafa kaçamaz. Çünkü nereye kaçarsa pusula orayı gösteriyor.
Oh! Oh! Bütün moblar bana saldırıyor. Hayır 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 hayır.
Evet, pusula yanlış gösteriyor.
Ben de vuruyorum. Ben de sana vuruyorum.
Ters, hep sürekli sürekli Swoshi hareket ediyor.
Evet çünkü bizden kaçıyor. Aa, Flash abi. <laughs> Flash abi. Bir foto çeksin yanımda.
Swoshi mesela İngilizce'de şey neydi? Ee, hız iksirinin, çeviklik iksirinin adı neydi?
Birlikte iksiri.
Aa geldik. Geri geri geri. At. Onu. Ne?
Ben görüyorum Swoshi.
Tamam. Hızım hala bitmedi. Bana sakın bakmayın.
Başlangıç merdivenindeyiz.
Flash gidiyor ki. Lan Flash.
Orada portal odasını buldum. Ne? Bu nasıl bir şans böyle Allah'ım, bu ne? Çok şanslıyız da. Ah! Ah, çok şanslıyız da. Ölüyoruz ölüyoruz. Swoshi. Çok fazla şey var. Allah'ım.
Peki mi ya?
Abi düştüm. Ne yapayım? Düştüm yere.
Kesin düştün, kesin düştün. Öldürdün. Düşünce vurmam mı gerekiyor?
Neredeyim lan ben? Aa
Oh, kulağım sağır oldu. Kulağım sağır oldu. Kulağım sağır oldu. Ne yaptın?
lan be. İlk defa yanında girdim.
Ben görüyorum. Ben aslında yan taraftan Swoshi'nin yanına kazıyordum da. Oo, çok güzel duruyor benim texture pack'le. Teşekkürler bize yolu açtığın için Swoshi abi.
What the
Benim texture pack'ini kullanıyorum.
Loser kim lan?
User YouTuber.
Biliyorum biliyorum o kadarını da.
Allah'ım sana gelirim.
Lan, ay, ay! Tamam tamam.
Oh!
Matematik öğretmenine bakıyordum yanlışlıkla.
Enderman'ler. Enderman abi. Enderman abi gel gel gel.
Hayır, matematik öğretmenin.
Botum aman çıktı bir tanesinden. Hadi senden de çıkar umarım.
Ne yaptığını?
Tamam bundan da çıkar mı?
Ne yapıyorsun? Beni hareket... Oklar için teşekkürler. Bana da ok gerekiyordu.
Tamam bundan da çıktı be.
Of!
Gel buraya su Pikachu, Pikachu.
Niye sen bensin bu arada?
Ee, çünkü ben de Swoshi'yim. Vurma Allah butun altına.
Yes!
Swoshi nerede?
Ya niye bizi aldın?
Aa, aa, yardım edin.
Ender Pearl ki.
Olur.
Ah!
Aa tamam indim. Şimdi End'e geliyorum.
Ben entteyim.
Ee, birisi lütfen dediğime bakabilir mi?
Swoshi. Ya ay eşyalarım gitti ya.
Lütfen. Dediğime bakabilir misiniz?
Evet. End'de şey yok. End'de şey yok.
Bir dakika. Swoshi bu mu? Swoshi buymuş sanırım ha. Swoshi buymuş. Merhaba. Yapma bak ne olursun yapma. Lütfen. Yarım kalbim kaldı direkt.
<laughs>
Altın elma yemem lazım.
Ben de
Eşyalarım nerede?
Bana moddayken saldırıyor bana. Nasıl oluyor bu? Hadi ikinizden de çıksın. Yes, çıktı birisinden.
Sen niye Ender Pearl alıyorsun bu arada?
Ya
Seni öldürmek
Ya.
Swoshi'yi öldürmek için.
için. <laughs>
T P ile ama ben Ender Pearl'le yapıyorum T P. Ulan kim öldürdü beni? Enderman abi, Enderman. Gel lan.
Hayır.
Ananı. Hayır, hayır, hayır.
Yes!
Hayır. Bu arada ejderhayı hiç vuramamış. Swoshi abi nerede Swoshi abi? Aa aşağı indi.
Yes.
Aşağı indi.
Eh.
Yaklaştırma, yaklaştırma. Yaklaştırma, yaklaştırma.
Ya şu Swoshi skinlerinden çıkın ya. Karıştıracağım sizi.
<laughs> Ya daha iyileşiyor ejderha, merak etmeyin arkadaşlar.
Yapmaman gerekiyor. Aa yukarıdan bir...
Lan.
ben
Swoshi. Ya Swoshi benim sesim var mı ki?
Ya mesaj yazsın sana abi.
Mesaj yazılmıyor ki.
Haksızlık olur.
Saldırma bir dakika. Aa bir dakika, Ender Pearl çıktı.
Hoş. Alo. Aa, hoş.
Ulan yanlışlıkla girsene burada.
Aa hoş. Sen buradan mısın? Pardon, pardon. Buradan gidiyoruz. Gel.
Nereden?
Gel.
Yukarı mı çıktın? Bir dakika. T P.
Yukarı çıkmadım.
Lan.
Buradan girmedik.
Bak. Ende. Lan.
Dragon'a vuruyor. Ya, matematik öğretmeni dur artık yeter.
Swoshi, where is Swoshi?
<laughs> Ver sushi.
Go fast. Better go fast.
Ben niye her Apo'yla savaşırken?
Swoshi sen ki Swoshi sen, sen ya ebesinin. Swoshi ben bu dünyadan
Aa, ölüyorum, ölüyorum, öldüm. O Last of Us Killer. Oo, afilli afilli bakıyorum da.
Last of Us Killer mı lan? <laughs>
Last. Tamam ölüyorum.
Swoshi sana kötü bir haberim var.
Evet.
Ölüyorsun.
Lan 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 oğlum kim bana öğretmenlerimi saldırtıyor? Gelin lan. Hep, lan hepinizi bosa oturtacağım be, gelin gel.
Öğretmen.
Ya çalma artık Ender Pearl'lerimi.
Apo.
Öyle ya.
Bu arada o parıldama işi çok işe yarıyor bu arada. Parıldama şeyi.
Aa, Blast boş.
Lan.
Yes.
Lan. Özür dilerim, bilerek vurmadım. Hepsi bak artık skinlerinizi doğru düzgün yapın ya. Bak bot bot su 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 su.
Aa, aa! Ne? Ne? Allah'ım. Çocuk neden? Aa, Swoshi abi uçtu. Ama bak.
Oh! Çok vurdum.
Benim botum nerede?
Oo, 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 uç. Bende değil, bende yok, bende değil. Benim baltam. Hem benim şeyim yok ki. Crafting table'ım var mı? Crafting table, crafting table'ım var mı?
Var.
Alabilir miyim lütfen? Çok lazım lütfen, ne olursun. Lütfen. İki tane Enderman kovalıyor.
Bir de ben varım.
Yok sen eşyan yok.
Oh!
O yüzden sen küçük velet Enderman'sın. Vur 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 adamı.
Sürekli öleceğim.
Oo, ne vurdun?
Yes.
İki tane Enderman ne sokuyorum ya?
Yes.
Şeye yardım vakfı. Swoshi'ye yardım vakfı.
Tamam tamam, vurmayın vurmayın vurmayın.
Swoshi'ye <laughs> yardım vakfı.
Ah!
Swoshi'ye var yardım vakfı. Birazdan baltan da kırılacak bu arada.
Koş Enderman abi koş.
Enderman abim be yaparsın. Altına aa!
Yiğit.
Swoshi ne zaman gel? Neden sende o kadar çok eşya var? Kalktım.
Ender Dragon'a.
O
Oh! Oh! Az önce ne olduğunu inanamayacaksınız. Videoda görürsünüz ama az önce gerçekten ne olduğunu inanamayacaksınız.
ne oldu? Bir söylesene.
Kanka Ender Dragon beni eski kuleme uçurdu. Vurmayın.
O harbiden uçurmuş bu arada.
Bitmek üzere, bitmek üzere. Ha bitti artık herhalde.
Abi.
Yes! Yes! Yes!